Hayır yani Sevgi Hanım'la Şevval Hanım'ın aralarının nasıl olduğundan sana ne Akif? Yani neden merak ettiğini gerçekten anlamıyorum.
Bak hayatım, bu adam var ya bu, pardon, bu adam. Bu Habis Ahmet beni işten attı. Artık benim düşmanım bu adam. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de yani işte hani kimlerle takılır, ne yapar, anasıyla arası nasıl, kadını merak ettim yani bu.
Vallahi benim anladığım kadarıyla araları pek iyi değil. Çünkü Sevgi Hanım tası tarağı toplayıp Ömer'lere yerleşti biliyorsun. Araları iyi olsaydı oğluyla beraber kalırdı değil mi?
Doğru dedin. O zaman da işte işler daha garip bir hal alıyor.
Ne? Niye garip bir hal alıyor?
Hayatım bak, insan ne kadar kötü olursa olsun, Ahmet kadar kötü bile olsa annesini sokakta bırakmaz. E bu Ahmet yani bir de ya bu kadar malın, mülkün, paranın, pulun içinde ya insan annesini sokağa atar mı ya? Ayrıca bu Sevgi Hanım koca kadın ya, ben anlamıyorum ki. Koca kadın ya, ne bu liseli çocuklar gibi. Sen liseli Sevgi misin ya? Arkadaşımla kalacağım. Kim arkadaşı kim senin? Nerede kalıyor arkadaşın? Anası babası kim derler adama.
Ay Akif pes ya. Ya pes, oturduğundan beri sorgu, sual, Sevgi Hanım belgeseli mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki. Bırak be insanları rahat.
Merak ettim canım ama.
Etme merak canım. Etme. Sana ne? Hadi ver. Salatayı da yaparsın sonra.
Şey yaptı.
Ne yapacaksın, yiyecek misin?
Yiyeceğim, ne yapacağım?
İyi hadi.
Ulan arkadaş yani. Sevgi Hanım bir arkadaşıma diye evden çıkıyor. Ondan sonra Ahmet'in evinde ne işi var? Hem de o halde yani. Vallahi billahi yani. İşler acayip çelpeşik bir hal alıyor. Benim kafamda deli sorular. Allah haklısın Akif'ciğim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.